Merhabalar hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, sizlere yine tek renk kullanarak tek sırada tamamlanan harika bir model çıkardım. Bir o kadar da kolay hanımlar. Bu modeli herkes yapabilir. Oyaya yeni başlayan hanımlar bile çok kolaylıkla yapabilir. Şimdi hanımlar hemen rengimize geçelim. Altın Başak yetmiş sekiz numara rengimiz var. Her zaman kullandığım üç milim incim var. yirmi bir numarada tığ kullanıyorum. Altı battısında üç zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Şöyle tek sırada gidiyor ve bir o kadar da zarif hanımlar. Hem kibar hem zarif. Şöyle görüntüsü de çok şık oldu gerçekten. Bir o kadar da kolay. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz videomun altındaki abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde hepiniz abone olabilirsiniz hanımlar. Ayrıca bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Ben sizlere yine de ilk baştan göstereceğim, söyleyeceğim hanımlar, ama ben modelime gördüğünüz gibi devam ediyorum. Böyle trabzanlarla başlıyoruz. Şimdi buradaki başlama kısmımızı hemen tekrar göstereyim. İlmeğinizi yaptıktan sonra tığınızı iki defa dolayıp herhangi bir tığ battısından giriş yapıp iki, iki, iki çıkarak böyle aynı tığ battısının içine üç tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. İncimi de aldım hanımlar, sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı bir doladım. Buradaki hemen incimin altından giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Buradaki trabzan tepesinden kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar incimin altından kapattım. bir, iki, üç zincir, tığımı bir doladım. İncimin altından tekrar giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir trabzan tepesinden kapattım. bir, iki, üç zincir, İncimin hemen dibinden kapattım. bir, iki, üç zincir, tığımı bir doladım. İncimin altından giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir, trabzan tepesinden kapattım. bir, iki, üç zincir, incimin altından tekrar kapattım. Böyle üç tane trabzan yapıyoruz hanımlar. Böyle kiprikli bir şekilde tekrar üç, dört, beş, altı zincir çektim. Tığımı iki defa doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü tığ battısından giriyorum. iki, iki, iki çıktım. iki doladım. Tekrar aynı yerden girdim. iki, iki, iki çıktım. iki defa doladım. Aynı yerden girdim. iki, iki, iki çıktım. Gördüğünüz gibi yapımı da bir o kadar kolay, çok da gösterişli oldu hanımlar. Böyle hem gösterişli hem de kolay olsun. Ee, çoğumuz istiyoruz hanımlar açıkçası. Hem tek sırada gidiyor, tek sırada bitiyor ve bir o kadar da gösterişli bir oya hanımlar. üç, dört, beş, altı zincir çektim. İncimi alıyorum. İncimi sabitledim. bir, iki, üç zincir, tığımı bir doladım. İncimin altından giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Trabzan tepesinden kapattım. bir, iki, üç zincir, incimin altından kapattım. bir, iki, üç zincir, bir doladım. İncimin altından giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört. Kapattım. bir, iki, üç zincir, tekrar incimin dibine kapattım. iki oldu. üç zincir, bir doladım.
Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar trabzan tepesinden kapattım. bir, iki, üç zincir. Trabzan tepe, e, pardon hanımlar, incimin dibinden tekrar kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Tığımı iki doladım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battısından iki, iki, iki çıktım. Tığımı iki doladım. Aynı tığ battısından giriyorum. iki, iki, iki çıktım. iki doladım. Aynı tığ battısına girdim. iki, iki, tekrar iki, iki, iki çıktım. Böyle hanımlar, tekrar üç, dört, beş, altı zincir çekip tekrar modelimize devam ediyoruz. Yapımı çok kolay, çok zevkli, hem de bir o kadar da gösterişli oldu hanımlar. Gerçekten ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şöyle göstereyim. Ekranda daha açık görünüyor ama e, gerçekten çok güzel bir görüntüsü var. Rengi de biraz koyu ama ekranda çok açık göründü. Şöyle şöyle yapayım. Biraz daha tam rengi bu şekilde hanımlar. Gerçekten çok da güzel, çok da basit oldu. Dediğim gibi e, yeni oya yapmaya başlayan hanımlar için hem pratik hem de çok kolay bir model. Böyle hem çeyizlere hem kendi kullanmanız için hanımlar gerçekten güzel bir oya oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz ayrıca mutlu olurum. Şu şekilde tek sırada gidiyor. Çok da zarif, böyle incili, şahane bir görüntü çıktı hanımlar ortaya. Şöyle biraz daha uzaklaştırabilirim. Şöyle de görün istiyorum. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.